Video serimize devam edelim. Bu serimizde de bir önceki derslerde yaptığımız kullanıcı, oturum açmış kullanıcıların hangi işlemleri yaptığını görmüştük. Bu işlemleri sonlandıralım. Sonlandırmaktan kastım bu videomuzda ekranı kapatmak değil, işlemi sonlandırmak. Yani işlem arka planda çalışıyor, işte select'ler çalışıyor, herhangi bir şekilde loop'lar çalışıyor. Bunları durdurmak. Bunun için SYS kill process kullanılır. Bunu yapalım. Şimdi bir tane buton yapıyorum. Bunun adını işlem sonlandır ya da kill process diyeyim. Kill process. Açalım. Burada nasıl kullanılacağını bahsediyor. Ben size bu video üzerinden, bu komut üzerinden devam edeyim. Şimdi SYS kill process yazıldıktan sonra ilgili yerlere kullanıcı adı ve şifre. Önce kullanıcı adı, sonra şifre yazılması lazım. Biz test sunucumuzun kullanıcı adı şifresini yazalım. Sonra buraya ilgili kullanıcının connection ID'si yazılması gerekiyor. Bunu biz bir önceki dersimizde datam tablosuna atmıştık. Connection ID. Burada transaction ID'si lazım. Bunu işlemler tablosunda transaction ID kısmında, bu da sunucumuz. Sunucumuz da datamdaki server. İşlemlerdeki transaction ID, datam connection ID, datam server. Yazım yanlışı yapmadıysam deneyelim. Şimdi işlemimizi yeniden başlattık. Kullanıcılarımızı listeledik. İlgili kullanıcıyı seçtik. İşlem listesini ekrana getirdik. Şimdi örneğin SAL 01, bakın process time 274 yazıyor. Bunu sonlandırıyorum. İşlemin sonlandırıldı dedi. Şimdi işlem listesini tekrar aldığım zaman bakın 3, 5 yeniden başlıyor. Tekrar sonlandırıyorum. Bakın birden yeniden başladı. Mevcut işlemi yani prosesi sonlandırmış oldum. Ekranı kapatmamış oldum. Bir sonraki videomuzda kill transaction komutunu inceleyeceğiz. Görüşmek üzere.